Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içi puding dolgulu olan fındıklı kekimizden yapacağız. Dolu dolu olan bu kekimizin malzeme listesini not ettikten sonra hemen yapımına geçelim. Hadi buyurun. Öncelikle pudingimizin yapımıyla başlayacağız. Bunun için tencerenin içerisine nişasta ve unumuzu alalım. Şekeri ekleyelim. Yumurta sarıları ve sütümüzü de yavaş yavaş ilave ederek karıştıralım. Kaynama noktasına gelen pudingimizin altını kapatalım. Ve bitter çikolatamızı ekleyip eriyene kadar güzelce karıştıralım. Vanilya şekerini de ilave ettikten sonra son kez bir karıştıralım ve ardından kenara alıp kapağını kapatalım. Kekimizin yapımı için de oda sıcaklığındaki margarinimizi kasemizin içerisine alalım. Üzerine şekerimizi ve vanilya şekerini dökelim. Ardından mikser yardımıyla güzelce karıştıralım. Karışımımıza şimdi de yumurtalarımızı ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Tuz, tarçın ve çekilmiş fındığımızı da ilave edelim. Unumuzu elekten geçirelim. Kabartma tozu ve damla çikolatalarımızı da ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla karıştıralım. Ilık olan sütümüzü de ilave ettikten sonra çırpıcıyla son kez karıştıralım. Ve işte kek karışımımız da hazır. Kekimiz kalıba yapışmasın diye önce biraz yağlayalım. Ardından da biraz un serpelim üzerine. Yağladığımız kalıba hamurun yarısını güzelce dökelim.
Hamurumuzu kalıbımızın kenarlarına doğru güzelce sürelim ki orta kısımda pudingimize yer açılsın. Şimdi de pudingin tamamını orta kısma yerleştirelim. Kesinlikle kenarlara gelmemesine de dikkat edelim. Kalan hamurumuzu da üzerine serelim. Ve artık kekimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 170 derecelik alt üst ayarlı fırınımızda tam 45 ila 50 dakika arasında kekimiz pişecek. Fırından çıkan kekimizi birazcık soğutalım, ardından da kalıbından çıkartalım. Kekimiz soğurken biz de glazürümüzü hazırlayalım. Bunun için kaynayan suyun üzerine bir kase koyup içine çikolatayı ekleyelim. Ve tereyağını da ilave ettikten sonra sürekli karıştırarak erimesini bekleyelim. Çikolata ve tereyağı tamamen eridikten sonra fındığımızı da ilave edip güzelce karıştıralım. Hazırladığımız glazürü şimdi de kekimizin üzerine dökelim. Şimdi de tüm fındık ve file fındık ile süslemesini yapalım. Ve işte içi çikolatalı puding dolgulu fındıklı kekimizin yapımı da bu kadardı. İster dolgulu, isterseniz de dolgusuz hazırlayabileceğiniz fındıklı kek tarifimi çayınızın ya da kahvenizin yanında tüketirken şimdiden afiyet olsun diliyorum. Umarım tarifim ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.